Tamam kalkacak. Sakin. Ya sen sakin ol. Bir şey yapma zaten.
Hangisini?
Gel, gel. Avukatım ben. Avukatım ben.
Sakin olun. Tamam, devam edelim.
Arkadaşlar.
İşte bu Türkiye gerçeği, sarayın gerçeği bu. Halktan korkunun, gençlikten korkunun gerçeği bu. Korkularından titriyorlar.
Vurma, vurma, vurma.
Buraya gel, buraya. Buraya gel.
Karışmayın, karışmayın.
Öyle mi? Öyle mi?
Ya millet.
Kalkanlılar öne gelsin, kalkanlılar öne gelsin.
Gel.
Öncelikle dün okuyamadığımız basın açıklamasını bugün burada okuyacağız.
29 Ocak Cuma günü okulumuzda düzenlenen ve direnişimizin bir parçası olan sergi etkinliği sonrasında 5 öğrenci arkadaşımız özel güvenlikler ve sivil polisler tarafından afişe edilerek gözaltına alındı. Sergilenen eserler, LGBTİ artı bayrakları ve pankartlar suç teşkil ediyormuşçasına toplandı. Bu arkadaşlarımız hükümet yetkilileri ve hükümet yanlısı medya tarafından açıkça hedef gösterilirken kayyum Melih Bulu'nun sosyal medyada başlatılan linç kampanyasına katılarak attığı tweet ve rektörlük tarafından açılan soruşturma gösteriyor ki Melih Bulu'nun atandığı görevde kalması üniversitenin özgürlüğüne şu ana kadar yapılan en büyük saldırıdır. Melih Bulu onu atayan iktidarın sesinden fazlası olmadığını bu hareketiyle bir kere daha göstermiştir. Direnenler onların baskıdan, kayyumdan başka hiçbir şey vaat etmeyen iktidarlarını sarsmaktadır. Taleplerimizi yineliyoruz. 1. Tutuklanan ve gözaltına alınan arkadaşlarımız derhal serbest bırakılsın. 2. Polis acilen Hisarüstü'nden çekilsin. Kayyum Melih Bulu ve tüm kayyum rektörler istifa etsin.
İçeri, içeri. Sakin, sakin, sakin.